Etmişsiniz ya, sağ olun, sağ olun. Sağ olun, sağ olun, sağ olun, sağ olun. Bereketli olsun. Allah yardımcınız olsun. Böyle, evet, şöyle göstermiş olalım. Evet, şimdi bakın. Evet, şöyle bir tane daha aldık. İlimizde son yıllarda yapılan çalışmalarla sert kabuklu meyve bahçeleri kırk sekiz bin dekar alana ulaşmış durumda. Her yıl bunu artırarak devam ettiriyoruz. Bu yılda bir milyon lira Büyükşehir Belediye'mizin desteği, bir milyon Tarım Bakanlığımızın desteği ve yüzde otuz da çiftçilerimizin desteğiyle yaklaşık üç milyon lira bedelle yine bahçeler tesis edeceğiz. Yaklaşık bu yıl badem, ceviz ve fıstık alanında on sekiz bin dekar alanda bu bahçeleri tesis etmiş olacağız. Geçen yıl iki bin yirmi bir yılında ilimizde on dört bin beş yüz dekar alanda sekiz yüz on altı ton fıstık üretimini gerçekleştirdik. Bu yılda bu projemizle, yaptığımız bu projeyle inşallah sonbaharda dikimlerini gerçekleştirerek yedi bin iki yüz elli dekar alanda yeni fıstık bahçesi tesis etmiş olacağız. Bildiğiniz gibi biz ipek böcekçiliğinde de Türkiye birincisiyiz. Bu çerçevede Büyükşehir Belediyesi olarak efendim ipek böcekçiliğinin ve dut pekmezi sektörünün gelişmesi için de çiftçilerimize yaklaşık otuz sekiz bin adet dut fidanı dağıtımı gerçekleştirdik. Özellikle efendim Kulp, Ergani, Çüngüş, Çermik, efendim Hazro ilçelerimizde de bunu gerçekleştirdik. Hem Tarım Bakanlığımız olarak, hem GAP İdaresimiz olarak, hem Büyükşehir Belediye'miz olarak, valilik olarak hep birlikte çiftçilerimizle beraber üretimi artırmaya, efendim kapama bahçelerini bu alanda artırmaya hep birlikte gayret edeceğiz. Ben bu sezonki efendim bu fıstık hasadımızın da bereketli olmasını diliyorum. Bir şuraya bakalım. Oo, şurada güzelmiş arkadaşlar. Şurayı. Evet, ben şurada buldum. Evet. Şöyle. Şöyle, evet. Evet, bereketli olsun diyoruz. Hayırlı uğurlu olsun bu seneki hasadımız.